Sivrisinekler vardır, çok rahatsız eder. Yaz aylarında da oluşur, kışın da, baharda da oluşur. Bunlara nasıl müdahale edilir? Yani sivrisineklerin...
Evet, sivrisineğe karşı en güzel silah bu gördüğünüz çiçek. Nedir bunun ismi?
Oo süper.
Sardunya veya ıtır. Pelargonium graveolens, yani büyük ıtır. Bunun yaymış olduğu eterik yağ böyle ezdiğinizde çok güzel bir koku yayar. Bize zararı yok. İnsan için zararlı değil. Ama ne için zararlı? Sivrisinek bunun kokusundan, bunun kokusu sivrisineği öldürür.
Oo hocam.
Şunu Almanya'dayken yıllar önce bir Alman ailesini hastayı iyileştirdik biz. Beni davet etti ziyafet vermek için gittim. Evini gezdiriyor. Oturma odası, yatak odası, çocuk odası, mutfak, banyo, her tarafta aynı çiçek. <laughs> Dedim ki ne oluyor dedim yani, her tarafta ıtır ıtır.
Evet.
Tamam, ıtırı biliyoruz, faydalı. Afrika ıtırı bronşite, astım, faranjit, sinüzite iyi gelir ama bunun ne işe yarıyor? Neden bunu kullanıyorsunuz? Dedi ki bu sivrisinek öldürür.
Oo hocam.
İyiymiş dedim hemen.
Evet evet süper. Sivrisinek öldürür dediniz.
Evet, sivrisinek işte bu büyük ıtır.
Almanya'daki hikayeden yola çıktınız.
Yani Pelargonium graveolens. Almanya'da bir hastayı iyileştirmiştik biz. Birçok rahatsız vardı bir Almanın. Bizi davet etti, gittik evine. Oturma odası, yatak odası, banyosunda dahi Afrika büyük ıtır var. Niçin dedim? Yani Afrika ıtırı bronşite, astıma vesaire iyi gelir ama bunun özelliği nedir? Neden bulunduruyorsun? Aa, bu sivrisineği öldürür, bilmiyor musun dedi. Ha, öğrendim, yeni öğrendim <laughs> dedim. Aa, ben de alayım, aldım. Bana da bir hediye etti. Bir gün kapıları, pencereleri kapattım iyice. Oturma odasına koydum. Şu kadar büyümüştü. Sabah kalktım baktım pencerenin önünde 500 tane sivrisinek. Önce uyuşturuyor, sonra öldürüyor. Kaçacak yer olmayınca ne yapıyor? Perişan ediyor. Ha, her yerde bulunabilir. Fakat diyelim ki evinizde Afrika ıtırı yok. Ne yapıyoruz? Limon, buna karanfili batırdığınızda ne yapar? Karanfil limonla karıştığı zaman bu eterik yağ da sivrisineği yok eder. Fakat bunlar zahmetli iş, ben bununla uğraşamam dersen biz bunun pratik bir çözümünü ürettik. Nedir? Sivri savar. <laughs> Sivri savar nedir?
Sivrisi var.
Bundan birkaç damla böyle aromatik koku yayan içerisine su koyabilirsiniz. Birkaç damla damlattığınızda sivrisinek yaklaşmaz. 4-5 damlası birkaç gün idare eder. Bunu kullandığında kişi sivrisinekten kurtulur.